Haftanın gündeminden herkese merhaba. Bu hafta yirmi yirmi altı Ocak arasını konuşuyoruz. Nasılsın Necip?
Bomba gibiyim.
Aa, iyi ben deyim.
Sen?
Şuraya çok güzel bir şey yapmışsın. Think outside the box diyor.
Evet. Şimdi izleyiciler göremiyorlar ama yayından sonra onu da çekelim. O da bayağı bir toparlandı.
Olur.
Cibrit koleksiyonları, Muhammed Ali'nin portresi falan.
Ha evet. Bir tane de şurada var.
Bir tane de orada var.
Ne diyor orada?
Ve
Antrenmanın her dakikasından nefret ettim. Fakat durup kendime dedim ki pes etme. Şimdi acı çek ve hayatının sonuna kadar bir şampiyon olarak yaşa.
aynen öyle.
Aa, haberlerimize geçmeden önce birkaç, e, birkaç haftadır biriken izleyici yorumları var Necip. İstersen onlarla başlayayım.
Hı hı.
Ali Varol demiş ki videoların son beş dakikasını izleyici sorularına ayırsanız harika olur bence. Biz bunu denedik, çalışmıyor ne yazık ki. Onun için ayrı bir bölüm yapalım istiyoruz.
Aynen öyle.
E, Mert üç Kalp sormuş yine Necip. Yapımcı, dağıtımcı, sinema zinciri ve gelişen olaylar hakkındaki son yorumunuz nedir?
Elbet kaybeden birisi olacaktı. on beş milyon T L'lik bir kayıp var. Bu kaybın aslan payını da sinema tarafı, yani Mars Grup başta olmak üzere sinema salonları çekiyor.
Evet.
Sebebi de belli. İnsanlar sinemaya gitmez oldu haliyle.
Gidemiyorlar çünkü.
Gidemiyorlar. Filmciler zaten on beş gün önce yayınlamasıyla on beş gün sonra yayınlaması arasında herhangi bir seyirci farkı yok. Ama bence bunu da ya kısmen çok azdır.
Kısmen.
Bunu da yaşamaları gerekiyordu.
Evet.
Birilerinin çıkıp şey demesi lazımdı. Hocam dur bakalım, sen kral değilsin. Hatta kral çıplak demesi lazımdı. İnsanlar ister istemez dediler.
Kısmen dedim çünkü e, tam bir sömestr döneminin içine girdik. Sömestr döneminde bilet satışları haliyle artıyor. O yüzden bir de Mert'in yine bir, e, bir yorumu daha vardı bu ten Years Challenge ile ilgili. Mitleri acaba gündeminize almasanız mı? Odağınız biraz dağılmıyor mu sanki demiş. Evet, bu mit, e, böyle bir iddia var ortada ama bunu kalkıp da hani Facebook tarafı da ya da herhangi bir sosyal medya platformu biz bunları bunun için yaptık demesi çok olası bir senaryo değil. Bizim bu, bu konuları en azından bu masaya getirip tartışıyor olmamız gerekiyor.
Evet.
Bunun bir farkındalığını yaratmak adına. Fatih Çelik, Necip geçtiğimiz hafta seni Twitter'dan mentionlayarak dedi ki ya Boateng transferi yaptı bak Barcelona.
Barcelona. Hı hı.
Çok da güzel bir duyuru videosu çektiler. Benim dikkatimi şu çekti. Duyuru videosunda kurgu gereği bir cep telefonundan Facebook'un uygulaması açılıyor ama açılırken orada diğer uygulamalar da var. Tüm sponsorlarını oraya koymuşlar.
Evet, bizde de olsa ya şu markayı nasıl aradan çıkartırız? Nasıl şu markaya yer vermeyizin peşinde olur bizim kulüplerimiz veya iş hayatındaki herkes.
Basit bir anlamda söz verilir. Ya bizim öyle bir sözümüz yoktu. Biz size Boateng'in transferinde böyle bir görünüm vermedik olur ama sponsorluk dediğimiz şey apayrı bir şeydir.
Evet.
Sponsor olunan marka işbirliğiyle, yani o markaya bir şekilde işbirliği yapıyorsun demektir.
Hı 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 hı.
Dolayısıyla onun logosunu, onun konumlandırmasını ne kadar çok yerde yaparsan o kadar kârdır. Hem senin için hem de markan için.
Son olarak Güray Sert demiş ki ya biz çok hatırlıyorum eskiden yöneticilerimiz herhangi bir sunum yaparken bile rakiplerin ismini zikretmekten uzak tutarlardı bizi. Ama artık görüyoruz ki Lipton, Pepsi, şu bu, Vodafone, Turkcell hep rakiplere göndermeli reklamlar yapmaya başladılar. Yapmaya başladılar çünkü bu çok katı bir şekilde yasaktı Türkiye'de. Bu yasak biraz esnetildi. Direkt rakibin ismini veremiyorsun ama ondan gönderme yapıyorsun.
Evet. Ama vermiş kadar oluyorsun. Evet.
Dünyanın en değerli beş yüz markası açıklandı. Listede hiç Türk markası yok Necip.
Evet. Ne zaman oldu ki Ahmetciğim?
Evet.
Hiçbir zaman olmadı. Brand Finance'i de, diğer markaları da onlarca yıldır bu tür araştırmaları gözümüzün önünde uyguluyorlar, yapıyorlar.
Göz göre göre mi yapıyorlar?
Göz, <laughs> göz göre göre Türk markaları eleniyor Ahmetciğim.
<laughs>
Neden eleniyor? Çok basit. Çünkü Türk markalarının global çapta bir marka çıkartmak gibi bir vizyonu yok. Turquality'ye bak. Turquality programı kapsamında senin yurt dışında vermiş olduğun, eğer ki Turquality'ye üyeysen, yurt dışında vermiş olduğun T V reklamının yarısını devlet ödüyor. Bunu biliyor muydun?
Evet. Evet. Ben bir müddet e, direkt Turquality e, kapsamında markayı yönettim Necip.
Hatta hı hı. Evet.
Devlet sana diyor ki Turquality'ye girmek bu kadar öyle kolay değil bu arada. Birçok prosedürü var. Devlet seni seçmesi gerekiyor devletin.
Hı hı.
Televizyon reklamı mı yaptın? Yarısını veriyorum. Fuara mı katıldın? Yarısını veriyorum. Billboard mu kiraladın? Yarısını veriyorum. Ajansla mı çalıştın orada? Reklam filmi mi çektin? Televizyon programlarına mı sponsor oldun? Yarısını veriyorum diyor. Ama orada şu bak, devlet şunu dahi yapıyor. Turquality kapsamındaki pazarlama yöneticilerini alıyor. Sabancı Üniversitesi'nde onlara ders veriyor, biliyor musun?
Evet.
Bir M B A programına dahil ediyor onları.
İşte buna rağmen ilk beş yüzde yok. Hatta ben sana bir anekdot, bir bilgi daha paylaşacağım. Bunu daha bugün paylaştım kendi Twitter adresimde. Ee, şöyle bir durum söz konusu. Dünyadaki Made in Turkey, Made in Germany, Made in U S A gibi o, e, üretim ülkelerinin reputasyonlarını sıralamışlar.
Hmm. Evet.
Birinci sırada Almanya var. Türkiye kaçıncı sırada?
otuz yedi miydi?
otuz yedinci sırada. Yani bizim arkamızda Venezuela falan var. Öyle düşün yani.
Bizim önümüzde de Polonya var.
Ha, Polonyalılar falan var. Gerçi Polonya fena değil gene. Hani, e, ama Polonya da bir fason üretim ülkesidir bu arada. E, yakın geçmişe kadar bir fason üretim ülkesiydi.
Evet.
Türkiye'de fason üretimin üzerine çıkamadı bir türlü. Bu kadar Turquality'ye rağmen. Ya düşünsene, paranın yarısını devlet veriyor. Bundan daha değerli bir şey yok.
Bu arada dünyada Türkiye'den başka bu kadar destek veren ülkede yok.
Destek veren yok.
Ya daha ne yapsın ya?
Ama bizim insanlarımız, bizim ya sadece Turquality için söylemiyorum.
Genel olarak iş yapış şekillerini söylüyorum. Aa bak devlet yüzde ellisini veriyormuş. Dur ben oraya bir fatura kestireyim. Yani kaçak bir fatura.
Yok, olmuyor.
Geçersiz bir Turquality için söylemiyorum.
Ha, Turquality'de çok katı kurallar var çünkü.
Ya vardır onun da şeyi Ahmetciğim, sen yok diyorsun da elbet bizim insanımız bir yerden bir şeyi çıkartır bulur yani. Tamam mı? Ee, dur ben şöyle bir fatura kestireyim. Ben neler gördüm ya. Ne faturalar gördüm. Neyse. Devletten parasının yarısını alayım. Olay bitsin diye. Anlatabildim mi?
Anladım.
Yani böyle bir gerçek var. Neden dünya markası çıkartamıyoruz? seksenli yıllardan beri kendimize sorduğumuz soru. Bunu da sormaya devam edeceğiz. Neden çıkartamıyoruz?
Neden sormaya devam edeceğiz peki?
Çünkü sormak istiyoruz sadece. Cevabını vermek istemiyoruz Ahmetciğim.
Yok. Ben biraz cevap, ben farklı bir perspektiften bakıyorum. Bunu seninle ben gündemde de konuştuk. Ben yaptığımız konuşmalarda da söylüyorum. Almanya ürettiği her ürünün kilogramını başına yaklaşık üç nokta yedi dolar kazanıyor. Türkiye bir nokta otuz yedi dolar kazanıyor bundan. Ve biz kişi başı her yıl Almanya'dan beş yüz kat daha fazla çalışıyor. beş yüz saat.
Evet.
Buna rağmen ürettiğimiz ürünleri onların üçte biri fiyatına satıyoruz. Neden Almanya bunu satıyor böyle yüksek üç kat daha fazla para kazanıyor bizden daha az çalışmasına rağmen? E çünkü yüksek teknoloji ürünleri üretiyor. Çünkü marka değerine sahip ürünleri var.
Katma değerli şeyler üretiyor.
Çünkü katma değer sağlıyor. E biz ne zaman ürettiğimiz ürünlere bir katma değer sağlarsak, bir marka değerini taşıma niteliğine kavuşturursak, ben bugün Türkiye'nin Necip muasır medeniyet düzeyine çıkmasının en büyük e, lokomotifinin markalaşma olduğunu düşünüyorum.
Eyvah eyvah. Ben sana şöyle bir örnek vereyim. Kat, kesinlikle katılıyorum. Biz turizmde hep övünüyoruz değil mi? Dünyanın en çok ziyaret edilen bilmem şu kadarcı ülkesiyiz. Bu yılda turizm yüzümüzü güldürdü diye. Sence bu turizm sektörünün başarısı mı?
Değil.
Hayır. Fiyatlar ucuz. Ya adam ev, Almanya'da kendi evinde içeceği bir kolanın altıda biri fiyatına Türkiye'ye tatile geliyor. Yiyor, içiyor, çıkıyor. <laughs> Ondan sonra yiyor, içiyor, yatıyor, çıkıyor.
<laughs> Evet.
Tamam mı? Cebinden dört yüz dolar çıkıyor, dört yüz avro çıkıyor ve ülkesine gidiyor. dört yüz avro ile Almanya'da Kaplıca'ya gidemezsin. Kaplıca yoktur da.
Kaplıca.
<laughs> Hani olsa Kaplıca'ya gidemezsin.
<laughs> Anladım.
Türkiye fason üretim ülkesi. Bizim kendimize neden bir dünya markamız yok diye sormamamız lazım. Onun cevabını üretmemiz lazım.
Kesinlikle.
Hep birbirimize soruyoruz. Ahmetciğim neden dünya markamız yok? Mehmet neden dünya markamız yok? Bir insanla çıkıp şu yüzden diyemiyor. Gibi gibi. Evet. Çok isyan ettik.
En değerli markalar listesinde en yüksek paya sahip iş kolu yüzde yirmi üç nokta beşte teknoloji oldu Necip. Bundan on sene öncesine dönsek ve ben sana desem ki Necip en yüksek paya sahip iş kolu neydi desem?
Neydi? Söyleyeyim mi?
İstiyorsan seyircilerimize de sorabiliriz.
Enerji. Enerji.
Enerjiydi.
Enerjiydi, evet.
Exxon'u, British Petroleum, Shell'i.
British Petroleum vesaire artık hiçbiri yok.
Onu bankacılık, onu da telekom takip ediyor.
Çünkü enerji de dönüşüyor Ahmetciğim.
Evet.
Artık petrole dayalı üretim bitti. Elon Musk dedi ki ben elektriğe dayalı üretim yapacağım. Ve şu an elektrik. Eski insanlar da ne yapıyor?
Ya onun ölçeği de çok kötü şimdi. Çok küçük Necip.
Benzin istasyonuna gidiyor. O videoyu izledin mi? Kadın. Benzin istasyonuna Tesla'yla gidiyor.
Ha evet.
Bulabilirsen hatta onu da koysana. <laughs> İnanılmaz bir olay.
Ya tabii o Elon Musk'ın yaptığı şeylerin ölçeği çok küçük, kıyaslanamayacak bir düzeyde ama özellikle Çin'in bu elektrikli araçlar konusundaki atılımı inanılmaz.
Evet ama birinin fitili ateşlemesi gerekiyordu. Küçük veya büyük. Hep böyledir.
Bu arada Çin demişken bu Global beş yüz listesine baktığımızda Çinli firmaların ciddi şekilde burayı domine etmeye başladığını görüyoruz. O da önemli Necip.
İlk altıda Amerikan firmaları var.
Pa-
Amazon birinci sırada, Apple ikinci sırada, Google üçüncü sırada, e, Microsoft dördüncü sırada. İlk altı diyorum, pardon, ilk dört.
Hı hı.
Akabinden de inanılmaz bir Çin şeyi geliyor. Dikkatini çektiyse bilmiyorum. WeChat bile çok fazla bilmez Türkler WeChat'i.
Evet.
Dünyada şu anda yirminci sırada, ilk yirmiye girmiş durumda diyelim.
Aynen öyle. Perakendenin Küresel Güçleri iki bin on dokuz raporu yayınlandı. Türkiye'den üç marka var. Deloitte'un her sene yaptığı çok önemli bir rapor bu.
Kimler var?
Perakendenin bir anlamda dünyadaki nabzını tutuyor.
Hı hı.
Türkiye'den üç marka Migros, BİM ve A yüz bir. A yüz bir ilk defa bu sene girmiş.
Evet.
Şu önemli, A yüz birin en hızlı büyüyen elli perakendeci arasında beşinci olması da önemli bir gösterge.
Evet. Güzel.
Var mı eklemek istediğim şey burada?
Yok.
Collezione Concordato ilan etmek istemiş. Bakırköy birinci Asliye Ticaret Mahkemesi'ne başvurmuş. Bu uzun bir süreç, meşakkatli bir süreç. Öyle her isteyen konkordato ilan edemiyor. Yasal bir sürecin devam etmesi gerekiyor. Şu an biz istediğini biliyoruz. Bir gelişme olursa size aktaracağız ama çok can sıkıcı haberler.
Uzun zamandır bildiğimiz bir şeydi. Yani batmaya yakın olduklarını duyuyorduk sektörden. <clears throat> Sonunda da resmileşiyor diyelim.
Evet. İçecek ambalajlarına depozito uygulaması geliyor.
Hı.
Çok güzel bir haber.
Evet. Çok kısa açıkla, ben sana var mı ilk başta söyleyeceğim yoksa direkt topu bana mı atacaksın?
Yani iki bin yirmi üçe kadar tüm içecek ambalajlarında depozito uygulamasına geçeceğiz demiş Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum.
<clears throat> Tamam. Ben hükümetin son dönemlerdeki poşet olsun, depozito olsun bu tür uygulamalara bakış açısını çok ama çok önemli ve verimli buluyorum. Poşetin kullanımları yüzde elliden fazla azaldı. Aynı şekilde bu attığımız, içtiğimiz o pet şişeler, o tenekeler doğada inanılmaz bir derecede e,
Evet. Yahu senle kampa gittik. Küfür ede ede bittik ya. Necip'le biz kampa gittik.
evet.
Dağın başında bir yer. Yani kalabalık da ama dağın başı ya. Yani çok zor ulaşıyorsunuz.
Yani insan ırkı oraya nasıl gelmişti, oraya çöplerini atmış?
Yahu gel, gelmesi sorun değil. Bir şekilde gelir. İnsanoğlunun gitmediği yer yok ama yahu insan o çöpü oraya nasıl bırakıyor ya? Bir şişe mişe değil.
Vicdansızlık.
Yani adamlar şöyle çöp bırakmışlar. Yazık, günah ya.
İşte bir mangalcıyla, bir mangalcıyla bir kampçı arasındaki farktır bu Ahmetciğim. Onları yapanlar mangalcılar, bunları yapanlar kampçılar. Şey demişti ya, Etiler'de bizim uşaklar şeyde Tarab, Tarabya'da neyse işte öyle bir şeyler demişti.
Trabzon'da Trabzon'da vallahi.
Benimki de ona benzedi. Neyse devam.
B K M iki bin on sekizde kartlı ödemeler sekiz yüz on yedi milyar T L'ye ulaştı açıklamasını yaptı. Geçtiğimiz hafta Soner Canko bir basın toplantısı yapıp iki bin on sekizi değerlendirmişti.
B K M'nin evet uzun zamandır üzerinde çalıştıkları aslında bir açıklama. Neler var peki burada?
Hmm. Şimdi geçen yıl kredi kartı sayısının yüzde altı, banka kartı sayısının da yüzde on bir arttığını söylemişler. Kredi kartı adedi altmış altı nokta üç milyon, banka kartı adedi ise yüz kırk altı nokta dört milyon adede ulaşmış.
Neredeyse iki, iki kişi başına bir banka kartı var. Şey, kişi başına iki banka kartı var.
Bu, bunlardan daha önemli detaylara geçeyim Necip. Havayolları sektörü kartlı ödemelerde en fazla artış gösteren sektör olmuş. Bu bir tabi havayollarının hacminin artmasına paralel olarak sen hiç bir havayolu şirketiyle uçarken
Gidip e, acentadan satın almadım parayı verip.
<laughs> böyle öyle bir şey yok.
Evet.
Mesela bir bilgi daha vereyim. iki bin on yedi yılında doksan dokuz milyar T L olarak gerçekleşen online ödemeleri iki bin on sekizde yüzde kırk arttığını ve yüzde otuz dokuz milyar T L'ye ulaştığını da söylemek gerekiyor. Burada enflasyonun etkisi var sanki Necip.
Evet. Ya mutlaka vardır. Ama şu da var yani, evet, geçen yıl kriz oldu, kabul etsek de etmesek de bir kriz ortamı söz konusuydu.
Ama şey, kriz de var diyeceksin.
Krizli bir ortamda bunun artıyor olması enflasyonun da tabii etkisi vardır ama bir başarıdır.
Kesinlikle.
Ben o yüzden olumlu buluyorum. Bankalararası Kart Merkezi'ni de tebrik ediyoruz. Bu detaylı bilgileri bizlerle paylaştıkları için.
Bu arada esnaf kriz olduğunu kabullenmiş Necip. Geçtiğimiz hafta yolda giderken şans eseri gördüm. Bizim orada bir halıcı var. Bir tane böyle pankart yaptırmış o zaman. Ve şey diyor, kriz bahane, fırsatlar şahane, bilmem ne, iki bin on dokuza yeni halılarla gelin yazmış.
Saray Halı da bu arada Konkordato ilan etti. İçerisindeki Tiffany'yi kaldırdı. Hazır halıcı demişken evet, Tiffany de gitti.
Aa, bilmiyordum.
Tiffany'yi tamamen öldürdü. Tiffany Saray Halı'nın alt, marka, alt markasıdır. Ee, özellikle halı, şimdi ev satılmadığı için biliyorsun halılar da satılmıyor haliyle.
Hı.
Ee, tüketim inanılmaz derecede düştü.
Aa, bilmiyordum. Şimdi Türkiye'deki haberleri bitirdik. Biraz globale doğru açılalım.
Haydi bakalım.
Netflix'e de Instagram hikayelerde paylaş özelliği geldi. Daha önce Spotify'da vardı. Şimdi Instagram'a geldi. Direkt uygulamanın içerisinden bunu Instagram hikayelerde paylaş diye bir özelliği aktif etmişler. Bunun önemi şu: Spotify ve Netflix gibi platformlar Instagram'ın kendi gücünü bir kaldıraç olarak kullanabiliyorlar. Çünkü yukarıda bir ibare çıkıyor. Bunu Netflix'te izle, bunu Spotify'da dinle diye. O açıdan önemli.
Evet. Sana faydası ne? Instagram'a faydası ne? Netflix'e faydası ne? Sen sadece şeyi söyledin. O ikisine olan faydasını söyledin.
Hmm.
Instagram buradan bolca etkileşim yapacak.
Hmm.
Netflix'te entegre olacak. Netflix Instagram'ı kaldıraç olarak kullanacak. Sen de bak diğerlerini izlemediğini ben izliyorum deyip aslında o paylaşımdaki ana motivasyonlardan bir tanesi odur.
Hmm.
Sen de bunu diyeceksin ve insanlara bak ben sizin izlemediğinizi izliyorum deyip paylaşım yapacaksın.
Evet.
Herkese de faydası var dolayısıyla.
Win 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 mi?
Evet, üç V ile. Hadi bakalım.
Ee, Facebook'un büyümesinin yakıtı Instagram'dan geliyor Necip. Instagram'ın bu yıl on dört milyar dolar gelir elde etmesi bekleniyor. Şimdi ekranlarınızda bir görsel geliyor. O görselde de göreceğiniz üzere iki bin yirmiye doğru bir perspektif çizilmiş. Öngörü var orada. Facebook'un azalışı gidiyor, giderek düşüyor. Instagram keza giderek düşüyor ama Facebook yüzde yirmilere kadar düşerken Instagram yüzde kırklara kadar düşüyor. Yıllık büyüme oranından bahsediyorum.
Evet. Facebook'un zaten <coughs> uzun süredir yaşlıların mekanı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben bile artık bak mecra sahibi olmama rağmen, pazarlamasyon nokta com paylaşımlarını orada yapmama rağmen <laughs>
Şey, ya bir an gözümde şey canlandı, böyle bir yerden giriyorsun, mecra sahibi olarak gel.
bu mecranın sahibi benim.
Evet, mecra sahibi geldi beyler. <laughs>
<laughs> Ya sayfam var, otuz bin tane insan var. Kaç kişiye reach oluyorum biliyor musun ortalama?
yüz mü?
Yok o kadar da ölü değil ya.
bin mi?
beş yüz kişiye reach oluyorum. Yani beş yüz kişiye erişiyorum. Reach oluyorum ne demek ya?
<laughs> Ya evet. Sonra eleştirilince de evet izleyiciler, evet.
Şeyler gibi. Sonra aynı hak ediyorum demek ki. Reach oluyorum ne? beş yüz ya otuz bin insandan beş yüz kişinin görmesi resmen terbiyesizlik, ahlaksızlık, başka hiçbir şey değil ya.
Tamam yapma yapma tamam.
Düşünsene sen oraya otuz bin kişiyi toplamak için oturmuşsun, web sitene butonlar eklemişsin, para harcamışsın.
Para harcam para harcayan markalara ne diyeceksin?
En kötü ihtimalle arkadaşına gel beğen takip et demişsin. Bak en kötü ihtimalle bu insanı, bu kadar insanı bir yere toplamışsın, para harcamışsın ve sadece otuz binde beş yüz kişiye erişiyorsun. Kapatacağım eğer bu şekilde devam ederse, zaten klik de gelmiyor oradan.
Klik gelmiyor ne demek?
Ya kendi kişi <laughs> yani şey de gelmiyor.
Oradan bir ziyaretçi de anladım.
Tıklayıp web siteme de insanlar gelmiyor. Ya öyle bir sıkıntı var. Neyse.
WhatsApp'tan iletilen mesaj sayısına sınırlama gelmiş. Sen bana bir mesaj gönderiyorsun. Ben de onu alıp atıyorum arkadaşlarıma iletiyordum. Buna, bunu beş kişiyle sınırlamışlar.
Neden?
Sınırlamasının arkasında da şöyle bir neden var. Ben bugün biraz hastayım. Boğazım da kurudu.
Çok geçmiş olsun. Güç senin olsun Ahmetciğim.
Ee, WhatsApp'ın ilk reklam filmi nerede yayınlandı biliyor musun?
Su getireyim mi?
Televizyonda yok. Hindistan'da yayınlandı. Çünkü insanlar Hindistan'da WhatsApp üzerinden sahte haberlerden dolayı organize olup cinayet işlediler.
Evet. Eyvah eyvah.
WhatsApp'ta bunun önüne geçmek amacıyla beş kişiyle sınırladı şimdilik.
Teşekkürler.
Twitter çok daha basit bir arayüze geçiyor Necip. Ben daha geçmedim.
Ben geçtim.
Aa, nasıl?
Ben geçtim. Ya şöyle bir şey vardır ya, yeni bir şey denersin. İlk başta hiç sevmezsin. Sonra yavaş yavaş alışırsın. Sonra tam alışırsın ve geçmişe dönüp bakarsın. Ulan biz bunu nasıl kullanıyormuşuz? Baksana yepyenisi de apayrı bir şey. Ama ilk başta eleştirirsin. Şu anda ben eleştirme dönemindeyim.
Hmm.
Çünkü bana eskisi çok daha samimi geliyordu. Şimdi biraz daha soluk bir arayüz var. Ama bu adamlar Ahmetciğim Twitter. Köşedeki bakkal Mehmet amca değil. Hadi bakalım logoyu biraz daha küçültelim.
Evet.
Hadi bakalım şu inputları alalım, biraz daha büyütelim falan diyecek insanlar değil. Milyonlarca insanın datası var. Milyonlarca insanın nereye baktığını biliyor.
Tabii canım. Tabii.
Hangi noktaya daha çok takıldığını, hangi noktada daha çok zaman geçirdiğini biliyor. Bunların hepsini insanları gözlemleyerek yapıyorlar. Dolayısıyla bizim insanımızda şey vardır ya, hmm, beğenmedim.
Hmm. Beğenmedim. <laughs>
Abi niye beğenmedin? Hmm, baktım ama olmamış ya. Tamam da niye hani? Gözüme hoş gelmedi. Yani anlatabildim mi? Bu tür mecralar oturup milyonlarca insanın alışkanlıklarını gözlemliyorlar. Senin de bu arada geçmeni öneririm.
Ben öyle bir buton var mı geçeceğim?
Tabii. Şutla butonu var. Tıklıyorsun. Bir anda senin eski tasarımdan, bilmiyorum benim karşıma çıktı. Yeni Twitter'ı dene diye bir şey çıktı.
Ya o şey, ha, şey olarak geliyordur.
Ha tabii ki o bu arada tüm kullanıcılara çıkmıyordur. Önce bu tabii önce yüzde beşine gösteriyordur.
Zaman yavaş yavaş.
yüzde beşinden alan aldıkları geri bildirimle yüzde onuna gösteriyorlardır vesaire vesaire. Ya bizim gibi öyle hadi beğenmedim. Yani kusura bakma da sen kimsin diyorlar adama.
Ya biraz sana katılmıyorum bu noktada.
Aa.
Yani evet, bu şirketler datayla yönetilen şirketler.
Tamam.
Senin dediğin gibi kim nereye tıklamış, kaç dakika orada geçirmiş, salise hesabıyla kimin ne yaptığını çok net biliyorlar.
Tamam. Tamam.
Ama biz mesela Apple'ın bir, bir iPhone modelini biliyoruz. Mesela ciddi hataları vardı. O kadar Ar-Ge sürecinden geçiyor bunlar.
Ama Apple nasıl bir marka biliyor musun?
Steve Jobs
Burnundan kıl aldırmayan bir marka. Steve Jobs evet çok değerli bir liderdi. Ama Steve Jobs'ın en kötü özelliklerinden bir tanesi neydi?
neydi?
O kadar oku- okuduk.
Burnundan kıl aldırmaması. <laughs>
O kadar ok- okuduk üniversitede, izledik. Adam hep kendi isteklerini e, insanlara kabul ettirdi.
Ya tabii onu diyeceğim ben de. Dediler ki insanlar mail attılar Steve Jobs'a. Ya bak ben telefonu şuradan tutunca bunun internette bağlantısı gidiyor. Telefon çekmiyor artık dediler.
O zaman girme mi diye mail döndü Steve Jobs.
Steve Jobs dedi ki yanlış tutuyorsunuz telefonu.
Ha, işte Steve Jobs böyle bir insandı. Ama Twitter gibi insanların böyle bir şey, Steve Jobs apayrı bir dünyaydı. Steve Jobs'ın e, insanlara olan görüşüyle, insanlara olan bakışıyla şu andaki Apple'ın bakışı arasında dağlar kadar fark.
Ya tabii Steve Jobs'ın en ünlü sözlerinden biri şey haliyle yani.
Ne olursan ol yine mi gelmiyor?
İnsanlar siz onlara gösterinceye kadar ne istediklerini bilmezler der.
Evet, öyle bir ego vardı adamda ama hak ediyordu bu arada.
Twitter apayrı bir mecra. Buyur.
Akıllı telefonun geleceği katlanabilir ekranlarda mı? Sen bana desen ki Necip, the next big thing Samsung'un deyişiyle bir sonraki olay nedir desen, ben sana derim ki katlanabilir telefonlar.
Nedir desen?
Çünkü bugünün telefon pazarı hem iPhone yani iOS tarafında hem Android tarafında doydu.
Evet.
Artık dört kamera, beş kamera, altı kamera, daha küçük bu notch dediğimiz çıkıntı, Huawei aldı, Samsung aldı, onun içine gömdü vesaire.
Bunların hepsi yapılan şeyler zaten.
Tıkandı. Ama artık biraz daha böyle the next big thing biraz daha katlanabilir e, olacak gibi görünüyor.
Biraz daha değil. Şu anda katlanabilir. Seste bir video izlemiştim. Farklı bir markanındı, küçük bir markanındı.
Evet.
Böyle kağıt gibi yapıyorlar. Aslında onun o, belki onu bulursak onu da görüntü olarak koyarız.
Xiaomi bugün duyurdu.
Ha, Xiaomi'ninki.
Hayır, o sesteki başkaydı.
Yok. Evet biliyorum. E, katlanabilmesi bir özellik değil. Bak, katlanabilmesi sadece e, telefonun yüzeysel anlamda e, bir faydası, fiziksel anlamda bir faydası. Önemli olan gerekirse onu buruşturup cebine böyle koyabilmen. Bu da gelecek Ahmet, öyle bakma. beş sene sonra bu da gelecek.
Bak en mantıklı...
Çünkü öyle bir malzemeden, kusura bakma bugün fazla konuşuyorum.
Yok yok.
Öyle bir malzemeden üretecekler ki katlayacaksın, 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 cüzdanın içine koy, cüzdan da olmayacak. İyice fütürist oldum.
Ya sen niye çıktın böyle bir kitap yaz Necip.
İyice fütürist oldum.
<coughs> Ne diyecektim?
Evet Ahmetciğim.
En mantıklı tasarımlarından birini biliyor musun? Mesela Xiaomi bugün bir tane video gösterdi. Şimdi ekranlarınıza geliyor. Alıyorlar böyle buradan böyle ikiye katlıyor. Üçe katlıyorlar hatta, tamam mı?
Hı hı.
Ben bugüne kadar gördüğüm, benim bugüne kadar gördüğüm en mantıklı tasarımlardan birini Motorola yapmış. Eskiden Razr telefonlar vardı, hatırlar mısın?
Razr V üç sahibi oldum ben Razr V üçün.
Ha evet. Ha.
Tabii ki inanılmaz bir tasarım.
Razr'a yapmışlar, biliyor musun onu?
Razr ya şu ana kadar hayatımdaki en iyi telefondur.
İbrahim abimde vardı o.
iPhone'da dahi şu an ya tabii ki o zamanın özellikleriyle şu anın özellikleri değil. Kendi dönemine göre Razr V üç benim için uzaylı telefonuydu.
Çok güzeldi. Çok da sattı bu arada.
İp incecik telefon da Ahmetciğim ya.
Evet, çok güzeldi.
Neyse.
Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok. Razr V üç çok güzeldi. Onun da bir görselini eklesene şeyde.
Tamam. Tamam.
Hatırlamayanlar vardır.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Hoşça kalın.